Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine BS Simülatör, yani ilk BS Simülatör olsa da bizimle BS oynayacağız. Bugün sizlerle beraber hiç kasmadığım yeni bir karakteri aldık. Evet. Yanında da bir arkadaş var. Bugün sizlerle beraber internet bug'ı olması galiba, bakayım. Evet arkadaşlar, oyun bize taşak geçiyor. Oyun bizimle taşak geçiyor. Bir saniye. Allah Allah. Evet arkadaşlar, kısa bir uğraştan sonunda yine bug'ımızı düzelttik. Crow gariban beri parası olmadığı için <laughs> Crow'u özellik almadan devam edeceğiz. İnşallah bu bir şey olur. Ses, Allah belanı versin sesin. Her neyse, sesim duyulursa artık geçmiş olsun. Haydi maça geçelim. Allah belanı vermesin otobüs. Kısa oğlum. Sesi daha bir fazla. Evet arkadaşlar, benim rütbem yüksek olduğu için ondan dolayı adamlar da bot değil. Bütün garibanlık bana yazık yine. Bakalım da. Evet arkadaşlar, bu bir sonraki videomuz Piper ile ilgili olacak. Gariban Piper'la VS vakti. Gariban Piper. Ne bakıyorsunuz lan siz orada? Bizim takım arkadaşı. Sen oynuyor musun yoksa bot mu? Bizim takım arkadaşı. Oğlum botsun, yemin ediyorum. Adam ultiyi kastettin ya. Ya bak, tam şu arkadaşı. Ya Akı TR7. Abi durun bir saniye. Cristiano.
Hello, hello, hello.
Garibanlık VS'de karaktere bir şeyler oldu. Evet, güzeldi. Evet arkadaşlar, Crow'u da ulti doldurmak çok zor. İmkansız gibi.
I always get my
Dün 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 dün. Evet, onu da zehirden öldürelim. Of ya, sinirim bozuldu. Düzgünce oyna şunu lütfen, ben tek başıma çalışıyorum ya. Öyle şöyle gideceği yere hamsiladık. Evet arkadaşlar, bu maç çok çekişmeli Birlere karşı 6 Evet, Nita'ya birazcık girelim. Evet arkadaşlar, Nita'ya sakın girmeyin. Zaten bir de 11. Maç eğlenceliydi, tamam, kabul edelim. Evet arkadaşlar, gariban benim parası da olmadığı için sıkıntı yaşayacağım. Yani şey olduğu için ne desem, paramız olmadığı için altınımız ve şeyimiz. Benim bu şey 4000 de hatırlıyorum. Vallahi 4000'di.
Ben bunu seçmiyorum ya.
Nerede? Evet.
8.
Hı? Evet arkadaşlar, gariban benim. Dur dur dur. Benim düşün, dur, bir karakterim var mı? Evet arkadaşlar, arada bizim Hacı ile ilgili bir şey oldu. Bir bağlantı sıkıntılı var galiba. O yüzden onu bir düzeltmemiz lazım hemen. Neyse. Aynı ya. Biraz kasayım. Evet. <laughs> Benimki de aynı seviye bakılır. Evet, eşit olmak amacıyla aynı rütbeli karakterler girdik bakılır. İnşallah kaybetmeyiz bu maç. Kaybedersek bizim <laughs> Hacı'ya en yüksek rütbeli karakteri alacağım, vereceğim.
Koku yedik.
Normalde vermem. Ortaya dalma, ortaya dalma. Evet arkadaşlar, bu şeyi bu arada bu Crow'u ablamın istediği aldım. Ablam yani oyunda oynamıyor ama sordum, merak ettim, bir kere de ablamın fikrini alayım dedim. Ortaya bu kostüm geldi. Kostüm geldi. Bakın.
I always get my mark.
Ya bütün iki olsa mükemmel olacak ya.
You looking at me?
Arkadaşlar bu arada İmparator abimize selam yolluyorum burada. Videolarını izliyorum. Çok güzel videolar. Yani benim kanalım olmasa da yine de güzel bir kanal oldu. Yani abimize destekleyelim.
Ama lan.
Son son. Evet. Bize böyle şeyler var. Bak. Evet. Ha gördük. Tikil. Tikil'e bir selam yollayacağız. Ama ilk önce bir Tikil'e bir selam yollamamamız için böyle bir şunu yapmamız lazım biz.
Çağrı salsaydın onu ya.
Tamam ben. Evet arkadaşlar, Crow abimiz yine görevde.
Tekrar.
Görevdeyiz. Evet, biz böyle 10 rütbe kasılırız, ondan sonra farklı kupa, yani farklı kupalı demeyelim de farklı modlar gireriz. Elmas kapmaca, temizlik gibi.
Ay, bilmem bizim. Nasıl öyle anlamadım. Bizim galiba bizim bir şey yapıyor bizim. Oğlum buraları ne yaptın sen?
Kırdım. <laughs>
8 tane ulti açmış bildiğin. Odun ultiyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Baba Piro oyuncu. O yüzden bak ölecek. Oğlum ulti kullanmayı bırak, bana ulti sesi geliyor. Böyle ha. Öl, hadi öl, hadi öl. Öleceğim. Oh, tamam. Gel bakayım. Birazcık seninle dalga geçelim. Nerede lan onlar? Bu gerek yok ultisine. Zaten botmuş. İkinci kişiyi bulduk. Ben onu üstüne güzel bir arkadaş tanıtacağım. Osman arkadaşı. Aha, bizimkinin intikamını aldım. Evet arkadaşlar, biz adamları birazcık gıcık etmek uzmanı olduğumuz için.
Şaka.
Çektiğimiz alanda ne kadar gıcık şeyler var ya. Aya bala. Hiç sevmiyorum. Evet arkadaşlar ya, Brawl Talk bugün gelecek galiba. Çok güzel şey olacak. Kutular. Hayır be, galiba kutular geri geliyor. Mükemmel. Bir dakika. Arkadaşlar evet, Piper'dan sonraki karakterimize bakacağız. Kim aldım bana çok kötü. Shelly'ye, evet, Shelly'ye bir selam çektik. Aleyküm selam baba baba. Kanka yeniyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5.
Herkese ezikleşiyoruz.
rütbe olduk. Arkadaşlar böyle bazen aşamalı videoları çekeceğim. Yani normalde gizemli altı çıkamazsın da. Yani rütbeler sıfırlanıyor ya bazı zamanlarda böyle. O zamanlar o bizim insanları video
Kaç.
kaçamadım.
Tamam. Canı
<laughs> İlk yenilgimizi aldık. İyi devam ediyormuş.
Videomuz gelmeye.
Bro bak.
Adamlarla uğraşmak yok.
Sana 5 tane yük var.
Ben çalıştım lan. Yalancı. Yok.
Bir araba.
Rosa'ya Mr. P var. Ona Mr. Beast. Aklıma ilk gelen Mr. Beast. Zahmet yük alır mısın? Arkadaşlar size çok uzatmak istemiyorum videoyu. Sadede geleceğiz galiba biz. Bir saniye bu konu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutu kupa aldık. Biz şöyle anlaşma yaptık. Bence biz 10 rütbe alalım.
Alıyorum.
Dur lan. Al. Biz bir 10 rütbe alalım. Evet arkadaşlar 10.000 kupayım daha şeyi almadım. Biz bir 10.000 kupa alalım be. Ay ya Allah. Biz bir 10 rütbe alalım. Ondan sonra ya da ben bilmiyorum. Belki 10 rütbe oluruz. Dur lan açma. Hiç hesaplaşma da. Evet biz bir 10 rütbe olup gelelim bence. Allah ne yaptı?
Eski salak mısın ya?
Ay. Evet arkadaşlar biz neyse de yaptım neyse dedik. Biz yeniden 5B ile devam ediyoruz.
Dikkat. Kedi.
Gel lan.
Ben de bir şey yapar.
Evet 5B.
Yani toplumsal
Aa yukarıda Byron abi var. Byron abi bize 90 lira var. Ağlattık adamları. Saklamatik. Saklamatik 4000'im ben. Ortada büyük var. Ben onu yedim. Bak ne vakit nakittir. Vakit takittir. Koş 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 koş. Gördüğün yerini sal. Evet. Burak abi. Burak abi. Burak abi. Oo GS.
You looking at me?
Güzel. Ben de aldım.
Manyak ediyor. Bu benim ya. Selamun aleyküm. Ya adam doğdu ya. Vurdum öldü, merak etme. Bak şimdi. Adam kendi ölümünü benim elimde buldu. Evet, çok mükemmel oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Çok konuşmamak lazım böyle bir oyunda. Hadi de gelmek lazım. Hemen. İyi Robert. Peki neyse ben bir kere ortaya doğru gidiyorum. Tamam. Tamam. Zora bak var, bir durur musun abicim sen?
Allah Allah. Senin karakter Pro mu?
Ya bir susar mısın artık? Sinirim bozdun ya. Adam video çekiyor, salın mı ya?
Adam çeker.
Evet. Yok inanmıyorum. Ben sana inandırırım ben. Gel lan bu. Aha bak bak. Bak bak. Şu an seni izleyecekler.
İzlesin.
Oradan sen.
Kaç takipçin var?
Son daha yeni açtık arkadaşlar. Bir Crow'umuz var sadece. Daha yeni bir Crow videomuz var. Başka bir şey yok.
Oğlum sen benim anne süper belki efsane süper geldi ya.
Abicim benim oyun olmuşsa değil mi? Evet. Yine ele geç bize saldıran hamsiler oldu bu dünyada. Evet, gördüğünüz gibi altı rütbe olduk. Bu zorlar birazcık zor diyelim. Evet arkadaşlar, galiba ben bunların hiçbirinin videosunu çekemedim. Bir durur musun abicim? Evet, videomuz güzel geçti. Bugün şimdi bu kadar yapmayacağız tabii ki de. Biz tabii ki de 10-25 ile yapamayabiliriz ama yine de çalışacağız değil mi?
Ya bunu oynamıyorum kanka.
Bir saniye arkadaşlar. Evet, bu konular birazcık garipleşti. O yüzden yeniden devam. Hadi. <laughs>
Ben belki biraz sonra giderim ya.
Abi bizim tamam hadi sen gidersen biz de tek hesaplaşmaya gideriz. Fark etmez, bizim kalbimiz var.
Miau.
Ya gitmiş.
Koltuğumu çalmış ya. Koltuğumu niye çaldın ya? Ayıp değil mi? Tek bana özel. Bana değil, sen VIP değilsin bile. Oyunun VIP'siyim lan ben. Bu senin yapar. Yok Pam vallahi döverim bak. Pam seni kuyruğundan tuttum mu? Ha adam ol. Za. Ez dislike çakmayacağım ama. Abi nereye kaçıyorsun? Ultim doldu. Bir tane de kursa gidebilir miyim? Evet kursa gittik. Maalesef FS.
Ay.
Beni bekle lan.
Keltoş oldu sanki.
Beni bekleseydin ya şey. Ölmen yok mu bir giderim yemin ediyorum. Evet. Ümitine mahallenin çocukları. Ayıp değil mi lan? Adamı niye vuruyorsun? Senin. Evet.
Oo 20 oldu bak.
7.
Yemek adamı.
Hayır acaba ben kastaydım. Ben kastım ya gel.
Ben yaptım oğlum, ayıpsın. <laughs>
Ya sen kendisini 20 rütbe yapmış gibi gösteriyor. Bir rütbe yaptı sadece ya.
Senin değil lan.
Hesap benim zaten. Hesap benim hesap.
Oğlum hayır değil.
Of güzel oldu. Hayırdır. Mandy ile vs yapsaydın ben de seni yine çıkardım. Abi bu abiye sana söyleyelim, adam bana dislike çaktı, mükemmel. -1 mükemmel. Evet arkadaşım bizim acının bug'ı gitti yine.
Ben gidiyorum hadi.
O yüzden kapatayım. Evet arkadaşlar, bizim acının internete gittiği için bu oyundaymış gibi görünse de davet edince kabul etmiyor. İzlediğince de oyuncu sen savaşmıyor diyor. Bizim acıda bir sorun oldu. Ondan dolayı biz yine tek hesaplaşmadan devam ediyoruz. Crow'la. Galiba ben parasız. Bir dahaki Piper videosunda bu sefer hazırlanırım. Tabi hazırlanamıyorum ki. Adamlar da aksesuar bile yok. Neyse beni aldı. Abi beni alma. Abi ben sal. Abi ben şurada sadece niye vuruyorsun? Bakın mı? Ya beni böyle karabez gibi bitiriyorlar ya. Sal beni. Crow'un çok zor ultiler var. Lan dur lan. Gel. Gel bile bil bil. Ya dur lan. Ulan vefat edeceğiz biz burada. Ben buradan çıkamam ki. Sal beni. Ya abi yani bu kadar olur yani ya. Bir zahmet ölelim. Çok zorlandık. Kazandık. 18 dakikalık video.
Ay. Bir gıcıklık var var ya. Kanka benim şeyim yok da. Şimdi senden alabilir miyim? İşim çok güzeldi de. Ayıp olmasın da ben çaldım sadece. Evet, zehirden adam öldürtmüyor. Az kalsın yine ölüyorduk. Kokoreç mu? Oğlum yok artık. Ben ulti kullanıyı ilk defa görüyorum bu kutuya. Kutuya ulti kullanan hamsi nereye kayboldu? Gel lan buraya. Hak ettin sana, al. Evet, kaçıyorum. Bakın hareket etmedim ama öldü. Yollanma var. Eğlenceliydi. Evet, devam. Bu video çok zorlu ve bir sürü zorluklarla, hamsilerle dolu. Yaybamızı. Baba. Aa, bir tane vurdum, bir tane vurdum. Mr. P'yi alabilir miyiz? Mr. P ve ben kazanam vs ben. Evet, Crow videosu güzel oldu. Ben ne oyunu ya? Güzel. Allah'ım videoma girip duruyor da sinirim bozuldu. Ben bu videoyu sinirden silerim ha. Neyse çekeceğim ben, kaçarım. Abi dur ben kaçar. Sen onu öldürdün, ben de seni öldüreyim, ayıp değil mi? Gıcık. Gıcık Primo. 3 saat ölmüyor. Biz adamlar payta payta kesemeyeceğiz. Abi beni çeksene. O sal. Saldı. Özür dilerim abi, ben sana saldırmadım ki. Neyse arkadaşlar, ben bir 10 XP kasayım çünkü bunlar birazcık bot. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazanırsak bu bir kazanırsak 10. rütbeyiz. Ben 9. rütbeye kadar kastım. Çok yazarlık kazandık yine de. Evet, daha yeni koştum çünkü. Aa, sol aslında benim için kırsan ya. Ben sadece çalışayım. Bekleyeyim. Neyse bunu ben alayım. Ayıptır, günahtır, yazık olmasın.
Şu Mecha Crow efekti var lan. Çok güzel. Aa, taming. Ama ne yapacağız? Tamam, tame olacak. Başka çare yok. Korkuttun lan beni. Canı gitti. Hayır. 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 Hayırdır lan. Hoppala. Değse bir tane mermilerin birisine. Güzel, Mr. P'ye değdi. P öldü. İkinci veledi geldi galiba. Kardeşim geldi lan. Ama bana ateş ediyor. Normalde takım olmam ama. Hem güçsüzüm biz biraz. Yani desteğe ihtiyacımız lazım bayağı. O yüzden ay ultim de olsa var ya seni döverim de. Ultim çok şanssız. Baz abi de aldı abinleri. Baz abi de öbürlerini çalıyor. Ana havada kazandık. Adam öldü zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10. rütbeyiz. Kademe artık. Evet. Siz olmadan önceki yaptığım şeyler. Yaşadığım münasebetler buydu ya. Ay değil, doğru, bu değil. Bakayım. Aynen arkadaşlar, bakın. Şu tek hesaplaşmadan beri bak buradan bu hesaplaşmadan beri böyle devam ettik. İyice maç oldu yani. Evet, devam ediyoruz zaten. Öncük olduk. Şimdi bakalım. Bir şey yapamayacağız. Evet, biz bugün galiba Crow'u 15'te yaparız. Yani part 1 olur bu. Belki yarın 20 yapabiliriz. Aynen yani bugün ya... Arkadaşlar videoyu da uzun yapmak istemiyorum yani. Yarım saatlik video olacak bakılırsa. Ondan dolayı biz sadece 15 yapalım. Evet, şimdi arka sıkıntı başlıyor. Ne alaka? Ya arkadaşlar benim bir işim çıktıydı. Oyunu orada kapattık, ikinci olduk. Evet, yine yalnız kaldık desene ki. Kazanmışız, bizim haberimiz yok ve 11. rütbeye geldik. Bugün 15 rütbe bırakıyoruz. Galiba biz bu rütbe alamadık. Aynen, adam peşimize girecek. Ha, girmedi. O zaman hemen yük almamız bizim şimdilik. İlk yükü alalım. Ondan sonra Drago'ya saldırmamız lazım bizim. Çünkü Drago çok güçlü. Nerf yemesi gereken karakterlerden birisi. Yiyecek zaten, merak etmeyin. Brawl Talk'ta gelecek. Nerf yiyeceksin lan sen. Nerf'üm artık seni çok güzel yapacak. Ben mal değilim abim. Ben oraya geldim sen beni dövecektin he. Bu yapacağım. Sen onu yapamazsın. Yani bak seni görüyorum.
Zehrim var. Bak şu an bana doğru dönebilirdi ama işte adamda beyin yok. Ama bize beyin bedava. Bu yüzden oha, ne oldu lan orada? Neyse değdi, en azından gördük. Bazı ne yapacağını gördük. Oğlum o oradaysa biz naneyi nasıl yapacağız? Konu harbiden kafayı karıştıracak. Bir yüklü Crow. Abi 10 yüklü adam. Ben kaçıyor. Ha, ya hayırlı işler.
People don't survive.
Abi ben seni alamam ki. Abi sal beni. Ya yani güzeldi ama 11 yüklüyü alamamız imkansız gibi bir şeydi sanırım. Ben galiba 12 yüklü olduk galiba. Ya. Hayır. Abi gelme lütfen ablacığım her Güzel. Evet yeniden biz bir şansımıza bakalım. Evet kutuları böyle döveceğiz. Oğlum ortaya deli yürek gibi giyip gidenler var ya. <laughs> Liderin soğukkanlılığı. Piper beni sal. Oha. Galiba da 10. yılı yaşayacak. Yani bir zaman yaşarız. Bir zamanların patronları ya. Evet bugün Crow'u 15 yapmayı öğreneceğiz. Ya, yarın da video çekebilirim. Yani benim fark etme duygum yok. Sabahından video çeker misin? Siz uğraşırsınız. Siz de izlersiniz. Akşam. Akşam. Ama da bana bağlı. Çünkü benim kalkma saatim belli mi belli mi? Cini görmedim sanki. Görmemişim. Siz orada ne yaşıyorsunuz oğlum ya? Kaç, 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 kaç. Crow bu yüzden sevmiyorum. Ya tabi tabi. Yani söylemek istemem de. O susalar ölecek. Zehirden. Galiba bu sefer de güzel geçiyor. Hı. Giderse. İyiyim ben.
Akşama doğru çıkar mısın?
Yok.
Niye?
İşte arkadaşlar müşteri geldi. Benim işler karşı verdi. Yendik. Yenildik yani.
Bizim nane yemin dönümümüz başladı. Benim hem. Bir daha bir tutturamadım ha. İki kip. Ağla, ben daha fazla kırdım. Ben daha sıkıldım. Ha. Ben niye takım olayım? Neyse, bir şey demeyeceğim. Ultiyi Max'e doldururuz. Bak bana ateş ediyor. Bak beni satarsan ben seni satarım bak. Ha. Ha, people say. Evet, hadi hadi. Hadi oğlum, ben öleceğim zaten, merak etmeyin. Ölmeyin. Evet arkadaşlar, bu hatta Ortasının kafası. Evet arkadaşlar, ben videoyu galiba burada bitiririm. Şimdilik olmazdı yani. Çok kasılamıyoruz. Garibanlarımız böyle. Yani çok güzel bir video değildi. Ben beğenmedim açıkçası. Ama yani güzel bir videoydu. Kanalımın adını tam belirlemedim ama bulursunuz yani. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı sıhhatle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.